Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda birazcık sıkıntılı rakamlara temas edeceğiz. Ne yazık ki Türkiye için ileriki dönemde kaygıları artıran bir gelişme resmen ilan edildi. Tabii ki bu ilan devletin ilanı, devletten aldığımız tabloyu ve buna bağlı olarak rakamları size ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Bu rakamların ne ifade ettiğini, hepimiz için gelecekte ne gibi sıkıntılar açabileceğini detaylı bir şekilde konuşacağız. Ancak ben ilk önce bu konuya tam girmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. İster bir aile olun, ister bir firma olun, ister bir devlet olun, yaşamda problemlerle karşılaşmamız çok doğal bir durum. İlla ki bir takım handikaplar karşımıza çıkabilir ama önemli olan nokta şu: bu problemlerle mücadele edebilecek maddi ve manevi gücümüz var mı? Özellikle maddi gücümüz var mı? Neden? Eğer bu maddi güç yoksa firmaysanız çalışanlarınızı, aileyseniz hane halkını, devletseniz de vatandaşınızı mağdur edebilirsiniz. İşte bu noktada problemlerle mücadele maddi güce bağlı, maddi güç de illaki iyi bir bütçe yönetimine bağlıdır ki bütçe yönetiminden kastım da firma, aile, devlet hiç fark etmez. Gelirleri ve giderleri nasıl yönetiyorsunuz? Giderleri artırıyor musunuz? Gelirleri mi artırıyorsunuz? Önemli olan nokta işte gelir ve gider arasındaki bu dengeyi sağlayabilmektir. Bakın ben Türkiye için neden kaygı yaratan bir gelişme var diyorum. Gelin işte devletten aldığım tabloyu, rakamları ekrana yansıtayım. Onun üzerinde hep beraber düşünelim.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi karşımızda başlığımızda da belirttiğimiz gibi gerçekten Türkiye'de kaygı yaratan bir gelişme olarak karşımızda duran rakamlar var. Nedir bu rakamlar? Hazinemize ait nakit gerçekleşmeleri, yani Türkçe tercümesi gelirlerle giderlerin oluşturduğu bir tablo bu, bir rapor. Yani kısaca bütçemiz diyebiliriz. Haliyle biliyorsunuz ev bütçesi de yapsanız, firma bütçesi de yapsanız, eğer gelirler azalıyorken giderler artıyorsa ortada bir sıkıntı var demektir. Ve bu giderleri sonsuza kadar eğer gelirlerinizi arttıramıyorsanız fonlayamazsınız. Ne yapmanız gerekir? Ya borç almanız gerekir ya da gidip farklı yöntemler geliştirmeniz gerekir ki işte bu da çok hayırlı bir sonuç ortaya koymaz. Şimdi bakın, neden sıkıntılı rakamlar, neden moral bozucu rakamlar? Şundan dolayı adım adım gidelim.
Bu tabloyu ben yapmadım bu arada. Bu tablonun kaynağı Hazine ve Maliye Bakanlığımız ki burada istatistikler bölümüne girerek aynı Excel tabloyu siz de indirebilirsiniz. Geçmiş yıllara doğru gidip incelemenizi yapabilirsiniz. Bakın 3 tane nokta üzerinde yoğunlaşacağım ben. Bunlardan birincisi giderler. Giderleri 2020 yılında baktığımızda bakın şurası giderler diye 94 milyar 364 milyon olarak Mart ayı değerli arkadaşlarım. Şurada gördüğümüz hadise. Burada baktığımızda çok yüksek bir rakam görüyoruz. Zira küresel sıkıntı öncesinde de firmaları fonlamak, işte sosyal harcamalar yapmak, yani bir şekilde yanlış ekonomi yönetiminin ortaya çıkardığı sıkıntıları bir şekilde toplumsal dengeyi tutturma adına, hasarları kontrol altına alma adına giderlerin arttığını görüyoruz. Yani harcamaları Türk devletinin artmış. Bakın 94 milyar, Şubat'ta 96 milyar, Ocak'ta 97 milyar ki bakın daha Ocak'ta bu küresel sıkıntıların adı bile anılmıyordu. Ne zaman başladı? Şubat'ın ortasında falan başladı. Dolayısıyla giderlerimiz artıyor. Peki arttığını nereden söylüyorum? Çok basit, bakın 2020, 2019'un Mart'ına bakalım. Giderler ne kadar? 83. Bakın 2020'de 94. Bunu aklınızda tutun. 94'tü. 2019'a geldim. Bakın 83, 85, 94 diye gidiyor Ocak, Şubat, Mart ayı. 2018'e bakalım. Bakın 2018'de 68 milyar, 63 milyar, 58 milyar, 60 milyar bandında gidiyor. 2017'ye girdim. Bakın giderler 60 milyarda, daha da düşük. Ve 2016'ya indiğimde 49, 45, 44 şeklinde gidiyor. 49 milyar. Hele bir de 2015'e gittiğimde bakın direkt 30'lu rakamlar, 39 milyar. Bakın 2015'te Mart ayında 39 milyar olan giderler döndüm 2020'ye bakın 94 milyara çıkmış durumda. Yani burada gerçekten giderlerimizde adeta bir patlama var. İşte bunun sebebi de ne yazık ki hem ekonomide hem siyasette yanlış tercihlerimiz oldu. Dış siyasette 50 milyar doları çat Suriyelilere verdik. 10 milyar doları dış yardımlara verdik. Tabii yapmayalım demiyorum dış yardımları. Bu da hümanizmin gereğidir ama insanlar Türk atasözü ne güzel diyor değil mi değerli izleyenlerimiz? Ayağını yorganına göre uzat diyor. İşte atasözünü dinlemek gerekiyordu. Şimdi bu giderlerin işin ilginç tarafı 2020'ye gelelim yine. Bakın 94'te sert bir şekilde arttığına, daha şiddetli bir şekilde arttığına şahit olacağız. Neden? Yaşadığımız küresel sıkıntılardan dolayı zaten çok büyük bir harcamaya girdi devlet.
2019'a baktığımızda burada nakit dengesine 130 milyarlık bir açıkla karşı karşıyayız ki bu açık aslında çok daha fazla olabilirdi. Neden? Gerçekten gelirler kısmında bir defaya mahsus olan gelirlerin çok yüksek bir şekilde arttığını görüyoruz. Gelirler kısmına bakalım o zaman. Gelirler üzerinde de konuşalım birazcık. Şimdi bakın Mart'ta gelirlerin düştüğünü görüyoruz. Neden? Burada bir ertelemeler oluştu. Neye bağlı olarak? Tabii ki küresel sıkıntıya bağlı olarak. Zaten ertelemeseniz faaliyetlerini durdurmuş firmalardan nasıl vergi toplayacaksınız? Mecbur ertelemelisiniz. Aslında bu şu demek. Önümüzdeki dönem bakın giderler artacak, gelirler de düşecek. Çünkü faaliyetler sıfıra inmiş durumda. Dolayısıyla buradan bu giderlerin artması, gelirlerin sert bir şekilde düşmesi bizi kaygıya itiyor. 2019-2020'den beri bir de gelirlerde dikkati çeken nokta şu: elde avuçta ne var ne yok ortaya koyduk. Mesela neyi koyduk? Merkez Bankası'nın yedek akçesini koyduk değerli arkadaşlarım. Yani bu 2000 işte bakın 119 87 milyar gelirler. 2019'a döndüm. 2019'da 70, 80, 70 şeklinde gidiyor. Burada işte elde avuçta ne var ne yok ortaya koyduk dedik. İşte sırf Merkez Bankası'nın yedek akçesi hatırlayın 50 milyar civarı bir katkı yarattı. Vergi barışları, sonra imar barışları, bedelli askerlik. İşte dolayısıyla bakın bunların sayesinde 2018'den sonra 2019-20'de gelirlerde müthiş bir artış gözüktü. Ama buna rağmen bakın gider o kadar fazla ki işte şu 2019'daki görüyorsunuz açık ne kadar? 130 milyar. Çok korkunç bir açık vermişiz. 2018'deki açık ne? Bakın hemen nakit dengesi 70. 2017'deki nakit dengesine 60. Bakın 60, 70 gidiyor öyle yukarıya doğru çat çut. 38, yani bakın 2016'da 38 milyar olan açık 2019'da dönmüş 130'a ve şimdi 2020'de bu iş çok daha sıkıntılı bir noktaya gidiyor. Neden? İşte dediğim gibi bir defalık bu gelirler yedek akçeydi, bedelli askerlikti, imar barışıydı, vergi barışlarıydı. Bunlar artık bitti. Yani oynayacak kart sayısı azaldı. İşte bu bağlamda gelirlerin düşüşü de bu bütçe açığı için ki hiper bir açık olacak, bizi korkutuyor. Bakın 2019'a geldim. Mart'taki gelir ne kadar? 68.
2018'de 61, 2017'de 49, 2016'da 44. Bakın burada neyi göstermek istiyorum? 2015'te 37. Bakın 37-40 milyar bandında bir gelir varmış. İşte az önce işaret ettiğim bu yedek akçeler, imar barışları, bedelli askerlik, vergi barışları vesaireden burada gelirlerde bir artış gördük 2019 ve 2020'de. Burada işte demek istediğim deniz bitti artık gelir konusunda sıkıntılı bir noktaya varıyoruz. Vurgulayacağım üçüncü nokta şu. Üçüncü nokta şu, bunlar önemli değerli arkadaşlarım. O yüzden bu tabloda biraz takıldık ama bunlar direkt sizin geleceğiniz. Direkt başınıza ne geleceği gösteren bir tablo. O yüzden takıldık. Bakın, kötü yönetilen ekonominin arızalarını tamir etmek için, yani bir şekilde devlet çarkını çevirmek için deli gibi borç alıyoruz. Deli gibi borç alıyoruz. Peki bunu nereden anlayabiliriz? Bunu borç rakamlarına baktığımızda anlayabiliriz ama bu tabloya baktığımızda da faiz ödemelerinden çok net, çok net anlıyoruz. Bakın 2020 yılı Mart faiz ödemesiyle 2016 Mart'ındaki faiz ödemesine bakın. Buradan çok rahatlıkla görebiliriz ne olduğunu. Bakın faiz ödemeleri diyelim 11 milyar değil mi? Mart ayında. Sırf Mart ayında değerli arkadaşlarım. 2016'ya gidelim. 2016'nın Mart ayında faiz ödemesine kadar bakın gördünüz mü? 6.7 milyar. İki katına çıkmış ödediğimiz faiz. Peki bu faiz nereden çıkacak arkadaşlar? Bizden çıkıyor ve borçlanmada daha da gaza basmış durumdayız. Bakın 2015'te faiz ödemesine bakın 4.8. 2014'te faiz ödemesine bakın 5. 4-5 bandında değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi 2013'te de gidiyor ama 2020'de 11 gibi bir rakam var karşımızda. Keza bakın 2019'da da 11. Yani bu 2018'den sonra artık yanlış iktisadi politikalarımızın ve yanlış iç ve dış siyasi tercihlerimizin bedelini ne yazık ki cebimizdeki, cüzdanımızdaki paraları saçarak, dökerek ödeyeceğiz, ödedik ve bu iş birazcık daha sıkıntılı noktalara varacak özetle.
Değerli izleyenlerimiz, tabloyu ve rakamları gördünüz. Buradan çıkan sonuçları ben kısaca şöyle bir özetlemek istiyorum. Bakın birincisi şu. Türkiye'de bütçe açığı yıllardır görülen bir konu. Yani bu 2002'den önce de vardı. Elbette ki bu bizim için yeni bir konu değil diyebilirsiniz. Ancak kaygı yaratan nokta işte bu son 2 yıl.
Bu son 2 yıla baktığımızda hele gelirlerin gerçekten çok sıkarak, çok büyük mücadele ederek artırılmasına rağmen giderlerin de çok yüksek oranda artması, işte bakın şu sonuca vardırıyor bizi. Demek ki hükümetin iktisadi ve siyasi tercihlerinde büyük yanlışlar var. Ve iktisadi modele baktığımızda da ne yazık ki üretim tarzının gelir yaratmaktan artık uzak düştüğünü görüyoruz ki gelirleri artıramayan bir üretim modelimiz var ki işte son 2 yılın verileri ne yazık ki gerçekten kaygı yaratıyor. İkinci konu, gelirler az, giderler fazlayken devleti devam ettirmek için, yani çarkları çevirebilmek için, bu gelir gider arasındaki farkı kapatabilmek için ne yapıyorduk? Tabii ki klasik olarak biliyorsunuz borç alıyorduk. İkincisi, Merkez Bankası dolaylı olarak hazineye yardım ediyordu. Yani Merkez Bankası hazine tahvilleri alıyordu. Hazine borç kağıtları çıkartıyordu, yazıyor bir kağıda bu kadar borcum var diye. Bunu Merkez Bankası'na veriyor. Merkez Bankası da ben hazine tahvili aldım diyor, nakit veriyordu. Şimdi üçüncü çözüm tarzı ise nedir? Burada da işlerin gerçekten kontrolden çıkmaya başladığını gösteren bir çözüm tarzıdır ki bu manada dikkatinizi çekiyorum. Merkez Bankası hazineye direkt para vermeye başladı. Direkt fonlamaya başladı. Yani bir tahvil yoluyla da değil. Çünkü orada bir tahvil büyüklüğü vardır. Merkez Bankası'nın elinde tahvil vardır dersiniz. Ama burada direkt bir para akışı yaşanmaya başladı. Peki bunu nereden görüyoruz? Birincisi, geçen yılki yedek akçelerle oluşan durum ki 50 milyardan fazla bir transfer var ve bir de geçtiğimiz videolarımızda da girdik baktık. Burada M0, M1 ve M2 para tanımlarında, yani para arzında, emisyonda da yukarıya doğru bir artışın olduğunu görüyoruz. Şimdi bu üç yöntem değerli izleyenlerimiz sürecek gibi duruyor ve ekonomi bu üç yöntem sürdüğü zaman Özal'lı yıllara, Turgut Özal'lı yıllara dönecek. Bu kaçınılmaz bir son. Çünkü neden? Özal'la yapılan neydi? Hazine piyasadan haftalık ihalelerle bir şekilde borçlanıyordu. Yani hem iç hem dış borç ihalelerle alınıyordu. İkincisi, aynen dediğimiz gibi hazine merkezden avans kullanıyordu. Yani para basıyordu. Bunun farklı yöntemleri var. Bir direkt alabilirsiniz ya da tahvil yoluyla dolaylı olarak alabilirsiniz. Peki bu işin sonu nereye gitti? Bu işin sonu 1985'li yıllarda gerçekten Türkiye'nin %60-70 civarında enflasyon yaşamasına kadar gitti. Gerçekten hayat pahalılığı çok arttı ve bu mekanizma daha fazla dönemez, dönemedi.
Çok daha büyük krizleri beraberinde getirdi. İşte bu manada gelecek günler için bu mekanizmanın tekrar devreye girmiş olması, bu üçlü mekanizmanın bütçeyi bir şekilde dengelemek için, telafi etmek için gelir ve giderler arasındaki farkı bizi önümüzdeki günlerde işte o klasik hani iktidarın sürekli eleştirdiği 90'lı yıllar sendromuna ve hatta ondan çok daha sıkıntılı noktalara götürecek gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.